Bu video ben de Enes Somez. Bugün sizlerle birlikte aşçı olacağız, restorancı olacağız, patron olacağız. Üf, ne kadar da yakışıklıyım. Üf, anlatamam neyse. Şimdi giriş ödülü. Oh, yeni restoran. Zaten başka restoranım yok ki. Hmm, ya boş ver, menajer menajer ekleme. Menajer ekleme ekleme. Bak şu restoran güzele duruyor ha. Lüks. Yani, yani bunu seç. Amerika yemekleri. Bir dakika. Ya Türkiye olsun olur ya. Türkiye. Köfte, kebap gibi yemeklerle popüler olan Türkiye hem de İstanbul olarak adlandırılan benzersiz bir şehire sahiptir. İstanbul ay, aynı anda iki kıtada bulunur. Asya ile Avrupa. Geçiyoruz. Hayırlı olsun. dört yüz elli verdim. Merhabalar, merhabalar. Ne efendim? Mutluluk geçinedim. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Kardeşim gelir misin lütfen? Şuraya otur Allah aşkına ya. Yine like abone şarkımı çektim. Ha, al ne istiyorsun? Ha, sana mı? Sipariş. Sipariş almayacağım. Tır. Tır. Hadi Türkiye milli takımımızı destekleyelim. O milli. Ha, çıt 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 çıt. Like aboneyi durdurabilirsen. Like aboneyi durdurabilirsen. Dur dur durdurabilirsen. Arkadaşlar like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu sıralar hiç like abone olursanız atın be, size bir atın. Dur bir dakika. Ee, bir yerde WhatsApp şey Facebook'ta mı? Öyle bir yerde ee, bir tane adam vardı. Yok, Ankara'da. Ankara'da bir yer vardı. Ben bütün şehirleri gezmişliğim var benim neredeyse. Adam, tamam mı? Adam neredeyse her yerinde tabak var. Adamın bir sağ kolunda beş var. Sol kolunda yedi tane tabak. Çok garip.
Evet evet. Kızart. Sipariş al. Alamıyorum. Piş. Hop. Ele al. Prrrr. Ocak. Ocak e git. Tabii ki. Ocak e Ocak E'ye gideceğim. Ee, bir dakika şimdi çekmeyi unutmuşsun. Çekme. Tavuk kebabınız geliyor. Tavuk. Tavuk kebabınızı getirin. Bulaşıkları sokun. Acaba bu bulaşıklar özel bir yer var mı? Niye yemiyor başlamıyorsun? Kel adam. Keltoş babana koş. Hep böyle yapana coşla bebe coşla bana koş. Hadi hadi dur işçim. İşçim yeni çalışan şu an. Şef. E, şef olur. Şef şef şef. Garsonlardan da iki yüzü buna al ona. Evet. Garson garson git taşı efendim şef. Şefe öğretecek miyiz acaba bak mesela. Hı. Garsonu var Allah'tan garson. Ha uşağım da ben toplarım da. Aşçı, aşçı için bir şey yapmamız gerekiyor mu yoksa oturuyor. Garson şef. Beş kere izlemesi gerekiyor. Ha uşağım da da da. Şef, şefo değil mi arkadaş? Hadi izle hadi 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 izle. Hadi izle öğren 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 biraz öğren. Evet. Garson yaparsın, bu garson iyi olur. Garson en azından şey yapmıyor. Yani siparişleri o götürüyor, o veriyor yani. Çok büyük katkısı var, anlatamam. Yani. Yani. Yani biliyorum. Şimdi bir yere toplarım da. Ha şimdi yemek para. <laughs> Yemek para. Dur. Ha bu toplamadığım için gelmiyor ya. Hemen geldin, dakika bir gol bir be. Otur şuraya. Otur şuraya ama. Ha uşağım da bir yapın da. Hadi. Tavuk kebap. Canım çekti. Hiç tavukla kebap aynı anda yemedim. Ha uşağım da yapmayın da. Bir tane hemen müşteri gelsin, hemen hemen. Hemen müşteriyi çağır çabuk. Sipariş al. Böyle doğru. Pırrrr. Kardeşim bitti. Pır. Sipariş al. Tamam. <laughs> Hadi garson çalış çalış.
Hı, koy. Dur sen. Bu serinin devamını gelecek. Bu serinin devamını gelmesi için lütfen like ve abone olursanız çok sevinirim. Kardeşim alır mısınız? Biliyoruz ne alacağınızı. Al. Al, alır mısın? Alır mısın? Alır mısın? Şimdi her şey. Ha, sipariş. Ya ben niye doğruyorum? Şef var yanımda. Galiba şimdi öğrenecek. Aha artık kendi yapabiliyor. Aferin. Şimdi çalışan, çalışan. Çalışan kol kişileştir. Taç, kıyafet, surat, cilt. Kostümünü kaydet. Kostümler. Boşmuş. Eşi at. Enes. Dındırırın. Saç tamam. Güzel. Hop sarı saç, kıvırcık saçı. Gayet surat. Dur çalışanımız müşterilerini böyle iyi karşılasın. Şu güzel ya. Hmm, kıyafet rengi izin verirsen seçeyim. Sarı. Aynen sarı. Allah. Üf, yakışıklı mı yakışıklı? Yakışıklı mı yakışıklı mı? Bir şefimiz var. Ya. Yine sadece çalış çalış. Günlük günü servis. Hmm, servis. Dur ben biraz ilgilenmem. Ne var ne yok bir bakalım. Çocuk menüsü senin menün. Adana kebap diyeceksin. Adana kebap. Çocuk menüsü diyor. Ya çocuklar da önemli bence. Hmm, böyle. Tamam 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 vazgeçtim. Ee, Türk yemekleri. Kilitli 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 kilitli. Kardeşim yani içecekler biraz. Bak su olabilir belki su. Adana yok abi. Ee, bir nokta bir ee, oh yemek derecesi. Hı.
Hadi şu an daha yapınız da. Hanımefendi siz niye üzgünsünüz bu mutlu? Piyangoyu mu kaybettiniz, ne oldu? Öyle doğru bir oturalım bir pişirelim bir tane masalar. Ya o masalar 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 masalar. Tamam, ilk önce sandalyelere bakalım. Sandalye. Sandalyeler. Şöyle pahalı olmayan, ucuz. Ne yapalım? Ha, şundan bir tane. Ha, balkona koyalım. Balkon iyidir. Hı. G, R. İptal et. Of, çok güzel oldu. Bir yeni. Oo! Çocuk menüsü, normal menü, kuzu kebap, tavuk kebap. Çocuk. Oley oley! Birinci gün. Bir tane yakapır. Masalar. Şöyle çok böyle pahalı da olmayan, ucuz da olmayan bir masa. Oo bak güzele benziyor. İşte ha, kapat. Tamam, daha çok müşteri gelebilir artık. Tamam, parayı al ki gelsinler. Parayı al ki gelsinler. Alın mı? Şimdi bir sürü paraya yönelik harcama yaptık. Sandalye var mı bir tane böyle ucuz, ha, otuzluk var bir tane. Rahat sandalye. Hani üç kişilik masa yaratıyor. Ha, üç. Şuraya bir tane daha dur. Oo, adamlar direkt gelmiş. Oo, biri bayan biri. Sen mavisin. Hadi onu anlarım, rengine şeysin. Sen nasıl niye pembe giydin? Bir de siz nasıl sevgili oluyorsunuz? Benim diyor. <laughs> Şefimiz sarı kıyafetli şef. Ha, iki karşının masa. Sen bak. Ben şu Enes'i ayarlayayım. Şefimizi ayarlayayım. Şef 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 şef. Şef. Garson gel gel. Mahmut. Mahmut olacak senin adı Mahmut. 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 Aynen. Şu anda Hmm, aynen böyle. <laughs> Sıcak güzeldi. Zenci olmasın be. Zencilik kötü kanka. Hop dişi parlak. <laughs> Kıyafet rengi, kıyafet rengi. Hop kırmızı kapat. Evet çarşımız. Nerede benim garson? Garson. Ha. Garson ha, adını adını koyalım adını dur adını koyalım. Ee, kişileştir. Garson ma. Hı. Aynen ayarla. Hayırlı uğurlu olsun. Çocuk oy oy sen büyüyeceksin mi? Bu ne biçim evlat olsa sevmez zaten, evlat da o başka mesele. Beyefendi siz bunu neyle yaptınız? Nasıl yaptınız bunu? Bu ne tip? Şu tipi açıklayayım mı? Şey, ağalarla kavga etmişsindir. Militereye atlayıp birinci olan, birinci olmaya çalışan kişi on saniye içinde ölen ben. <laughs> Oy sen büyüyecek. Şu çocuk no, beterinden ölsün be. Tavuk kebap istiyorum sen. Şşt, baba sararı boş ver. <laughs> Ee, masa diğer masa. Az çok geliştirdik böyle hani. Rahat sandalye o şöyle. Çocuklar oturur aga buna. Buna çocuklar oturur işte. Buna çocuklar oturur. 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 Sandalyeyi satamıyorum. O koldur. Nerede şuraya gidelim. Oraya ışınlan. Merhabalar merhabalar Rafi. Ne yapıyorum ben şimdi? Ne yapalım? Burada sonra o ana yemekler o çiftlik. Sen Amerikansın, ben gidiyorum. Ben gitmek istiyorum. Ben bir şey yapmam aga, ben bir şey yapmam. Kendi yerime gitmek istiyorum. E, vuruldum vuruldum. Vuruldum işte te te gece üç saat oldu. Kur'an'a geliyor.
Avşan daha biri gelmez daha. Hadi anladım. Mum niye yanıyorsun? Kardeşim Allah'ın nasibinde. Siz niye tavuk kebabı niye yemiyorsunuz? Kebap. Bak içeride müşteri sayımız az bence. Ee, para yok mu? Para para. Hadi siz de bir bitirin daha. Para bizde, şöhret bizde. Dayanamam. Bu sandalye şöyle pahalı bir tane kötü görünüyor. Ya şu otuz rahat koltuk var. Üf, efsane. R, pardon E demişim. R, R. Ding ding. Aynen. Çok ilerledik biz yalnız ha, bayağı bir. Ama tamam. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Yani parayı alalım. Para önemlidir. Para olmazsa olmaz. Hayat olmaz para olmazsa. Bir şey sorabilir miyim? Bak bir şey diyeceğim, bir dakika bir dakika. Sen baba oluyorsan anladım. E burada bir tane kız var. Kız mı bu? Hangisi şimdi eşi anlamadım ki. Galiba bu bunun e, şey. Bu da işte e, abisi ya da bir şey işte, ne bileyim. Başta siz aile toplunuza. Las niye getirmiyorlar sizin şeyinizi? Ya merhabalar neyse bana. Gerçi biz parça almam ben. Garson alacağım ben bir tane yerim. Hmm, yemek. Restoran seçimi. Şey. Bülent Soner. Yani İbrahim şey. Sabri. Sabri. Sarı. Sabri Sarıoğulları. Sabri Sarıoğulları. Yap, yapımcı Enes. Sabri Sarıoğulları yapımcı ENES SOMEZ. Ayarla. Açık.
Ee, başlık kabınızda düşen La skor kötü, yeni sıfır yeni yeni. Başlık bakalım. Ne yapap İbrahimovic mi diye? Paranı niye almıyor? Para çok önemli. Garsonlar hepsi aynı anda birden fazla şey taş taşıyor bana. Hadi ufaklık sen ne? Ufaklık sen hangi okula gidiyorsun? Kaçıncı sınıfsın? Ben... <clears throat> Ben ikinci Duygularım darmadan, dertlerimle baş başa. Allah! Bir şey sorabilir miyim? Bak tanımlayayım mı? Bu anne rujunda filan belli. Yok bu abla da şey. Gözlük takamam. Bu anne tam, bu da ablası, bu da iki e, çocuğu. Neyse tamam şey. Sen niye sen Joker misin? Joker geldi. Ya. Hadi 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 ben bir tane yeni şef aldım. Ya siz niye her şey istiyorsun anlamıyorum ya. Sana aldık, seni aldık, seni. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ha bak neredesin? Seni atamıyor muyum ben, istemiyorum seni. Yum tavuk kebap, yum tavuk kebap. Ay tavuk kebabı. Kardeşim oy te oy oy şekilli şekilli mekilli. Şekilli mekilli mekilli şekilli şekilli kekilli. Hadi oğlum. Ey, okula gitme zamanı derken bugün hafta sonu, bugün cuma. Haturette Erzone. Home. Bugün bugün cuma. Enseyi kapa diye vurursunuz arkadaşlar. Ha, Mahmut Mahmut Tuncer. Adam adam Bu ne? Siz ikisi şey. McDonald's bu ha. McDonald's şimdi çıktı ağzımdan. Me abi McDonald's çocuk menüsü çok kötü ya. <gasps> Çocuk menüsünde ne var dedim merak ettim. Hamburger. Hmm, hamburgerinde. Ekmek, et, ekmek. Bir de oyuncak yanında var ya. Dolandırıcılık yani. McDonald's'tan aldığınız her şey. Çocuk menüsü dolandırıcılık. Ya bırak ya. Siz geçin buraya ya. Üf, şimdi mesela buralar tam yerinize sığacak.
Bu kel kafalı. Şu kel, bu saçlı, bu da. Ya yaza geliyoruz. Niye bere takıyorsun? Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Hadi benden bu kadar, sizden de bu kadar. Sizin de göreviniz, ben görevimi yaptım size video atarak. Siz de like atıp abone olursanız eğer. Ee, tamam. İnşallah sınavlardan yüz alırsınız. Hadi görüşürüz.